Hava geç aydınlandığında biz çok anneyi sabahın karanlığında elinde beslenme çantası, ayağında bir terlik pat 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 yokuş aşağı koştururken okul servisine yetiştirsin diye çok anneyi görüyoruz yani. Genelde anneler ilgileniyor bu işlerle ya. Çok görüyoruz. Ama ben hiçbir anneyi görmedim, hiçbir babayı görmedim. Patır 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 camiye koşturarak getirsin de oğlunu çocuğunu şu camiye bir namaz kıldırsın. Ha, camiye getiriyorlar çocuklarını. Onu da söyleyeyim yeri gelmişken. Ben kötü olayım. Varsın ben kötü olayım. Şimdi yeni moda var, yeni trend var. Gençlik çalışmaları şunlar bunlar. Hepsi camiden uzak. Gençlik merkezi açıyorlar caminin iki sokak arkasında. Camiden uzak yapılan tüm gençlik çalışmaları hiçbir işe yaramaz. Cami merkezli minare gölgesinde olacak gençlik çalışması. Ey Müslümanlar! Ailenizi, kendinizi, çocuklarınızı, neyiniz varsa ateşten koruyun, cehennemden koruyun. Dünya sıkıntılarından en azından, en azından dünya sıkıntılarından koruduğunuz kadar koruyun ya. En azından okula gitmesi, sınıfını geçmesi, bir üst sınıfa geçmesi, e, ortaokuldan liseye geçmesi, liseden üniversiteye geçmesine ehemmiyet gösterdiğiniz kadar ahiretine gösterin bari. Ahiretine biraz bu kadar gösterin bari. Okullarına meraklı olduğunuz kadar. Çok iyi L Y S puanı mı? Onların da ismi değişik değişik, her yıl değişiyor. Lise puanı alsın da çok iyi liseye gitsin. Çok iyi lisede puan alsın da iyi bir üniversiteye geçsin. Şu kadar dertlendiğiniz kadar ahiretlerine dertlenseniz ya. Yok ama böyle bir şey. Böyle bir şey yok. Babalar getiriyor çocuklarını. Bırakıyor camide serbest. Koşturuyor çocuk. E koştursun hocam. Peki siz sınıfa bıraktığında ilkokula giderken koştursun sınıfta istediği gibi diyebiliyor musunuz? Sınıfın bir nizamı yok mu? Sınıftaki, sınıfa girdiğinde çocuk sayılmıyor mu? Sıradan kalkmamasını öğretiyorsun. Öğretmene saygısızlık yapmamasını öğretiyorsun. Zil çalmadan masasından kalkmamasını öğretiyorsun, öyle değil mi? Yanlış mıyım? Kötü bir şey mi söylüyorum şu an? Ama camiye gelince ne karışıyorsun çocuğa ya, bırak. Burası Ringo'nun ahırı mı kardeşim? Gönderdiğiniz ilkokul ana sınıfı kadar bir kıymeti yok mu? dört yaşında başlar çocuğun eğitimi. dört yaşında. Sen buraya getireceksin çocuğunu, evet getireceksin. Yeri gelecek yuvarlanacağı da olacak. Ama ben öyle babalar görüyorum, umurumda değil. Teravih kıldık bir ay. Söylemedim hususi de kötü olmayayım diye. Bugün olayım. Zaten kötü oluyorum, ne desem oluyor.
Salıyor çocuğu. Koşturuyor ya, çocuğa öğrettin mi buranın bir cami, bir ibadethane, şöyle olacağız, gel yanımdan ayrılma. Zaten çocuk eğitimini de bilmiyoruz biz. E ne yapalım, getirmeyelim ya, getir de aklın başında getir. İlkokula, anaokuluna bırakırken yaptığın tembihleri yaparak getir. Çocuğum bak burası Allah'ın evi. Allah bizi yarattı, ekmeğimizi veriyor. Burada çok sessiz olmamız lazım. Bak amcalara hiçbiri konuşmuyor. Ha bir herif var, o konuşuyor. Bir o konuşabilir, biz susacağız. İyi mi çocuğum? Tepişmeyeceğiz. İyi mi aslanım? İyi mi kızım? İyi mi paşam? Burası çok önemli. Konuşursak Allah bizi sevmez. Bize kızabilir. Burası böyle. Allah'ın evi. Böyle anlatacaksın çocuğa. Ama biz öyle bir haldeyiz ki çocuğa çocuk muamelesi yapıyoruz. E, ne yapacağız hoca? Ya çocuğa çocuk kadar dinini anlatacaksın ya. Tamam, camiye getirdim, saldım, işi bıraktım. Değil, bu eğitim değil bu. Çocuk neyi öğreniyor? Camiye saygısızlığı öğreniyor. İstediği gibi camiye gelip koşabileceği, eşyalarını parçalayabileceği. Şimdi siz buradan çıkınca bir daha girmiyorsunuz buraya. Ben bir hoca olarak söyleyeyim. Yan taraftaki parktan çocuklar namaz arasında arasında gelip camiyi dağıtıyorlar. Oyun salonu gibi. Ama öğretseydin çocuğa böyle olacak, şöyle olacak diye, çocuk parkta oynarken de burası Allah'ın evi diye duvarını bile sevecekti. Biz de yaramazlık yaptığımız günler oldu. Güldüğümüz, camiden kovulduğumuz bunlar olacak yani. Bu sıfırdan bahsetmiyorum. Ama camiye çocuğunu getirirken, elinle getirirken ruhunu da hazırlayacaksın. Tabii koşturacak da, yuvarlanacak da, gülecek de. Onlar zaten sineye çekeceğimiz şeyler. Ben senin eksiğini anlatıyorum. Ben burada sabrederim çocuk gürültüsüne bir saat, önemli değil. O çocuğun geleceğini anlatıyorum size. Çünkü her şeyinden mesulsünüz. Şimdi öyle bir nesil yetiştirmeye çalışıyorlar. Çocuğa kızamazsın öğretmeni olarak. Cami hocası olarak konuşamazsın. Mahalle büyüğü olarak konuşamazsın. Çocuklara bir şey söyleyemezsin. Böyle bir eğitim sistemini bize kaktırdılar. Aşılamadılar. Resmen kaktırdılar. Şimdi hiçbir çocuğa sözünüz geçmiyor. Geçiyor mu? Bu hale getirdiler.